Lezzet Dünyası kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizinle tam da kış aylarına uygun harika bir atom kurabiyesi tarifimi paylaştım. Şöyle videoma geçmeden önce son halinde sizinle daha yakından paylaşmak istedim. Dilerseniz bir an önce tarifimizin yapılışına geçelim. Bakalım nasıl yapmışım, beğenecek misiniz? İyi seyirler diliyorum. İlk önce 3 adet elmaların kabuklarını soydum ve rendeledim. Daha sonra uygun bir tavamın içerisine alıyorum ve üzerine bir su bardağından bir parmak eksik toz şeker ilave ediyorum. Sevgili arkadaşlarım, şunu da hemen belirtmek istiyorum. Eğer tariflerimi seviyorsanız lütfen tariflerimi tam olarak uygulayın. Mesela şuna çok şahit oluyorum. Yani bir parmak eksik veya bir parmak fazladan da ne olacak canım? Hani düz olsun, bir su bardağı olsun diyen arkadaşlarım oluyor. Öyle değil. Emin olun o kadarcık fark. Özellikle un ilave ederken veya bu gibi şeker ilave ederken inanın çok fark oluyor. Dediğim gibi tariflerimi seviyorsanız eğer tam olarak uygularsanız emin olun tarifleriniz tam tutacaktır. Şöyle orta ateşte ara ara karıştırarak elmalarımın böyle suyunu salana kadar, daha sonra suyunu birazcık çekene kadar güzelce pişirdim. Daha sonra üzerine bir su bardağına yakın, ben kase ile ilave ediyorum ama bir su bardağına yakın kuru üzüm, bir su bardağı kuru kayısı. Kuru kayısıyı ben yıkadım, küçük küçük doğradım. Ve üzerine iri iri çekilmiş yine bir su bardağına yakın ceviz içi kullandım. Böyle güzelce karıştırıyorum. Karıştırdıktan sonra, tamamen karıştırdıktan sonra ocağımı kapatıyorum. Ve daha sonra üzerine ben bir tatlı kaşığı tarçın ilave ettim ama kesinlikle ocağınızı kapattıktan sonra tarçını ilave edin ve güzelce karıştırın. Tarçını daha öncesinden ilave ederseniz, yani tarçını eğer pişirirseniz çok acı bir lezzet verir iç harcına. İstemem ki malzemeleriniz ziyan olsun. Şöyle tekrardan güzelce bir karıştıralım. Bu tarifimde iç harcının tamamen soğuk olması gerekiyor. Ben şöyle geniş bir kasenin içerisine aldım ki hızlı bir şekilde soğuması için. Ve tabii kasenin içerisine almadan önce tavanın kapağını kapattım ve birazcık böyle bir 5 dakika kadar malzemeler yumuşaması için beklettim. İç harcım soğuyana kadar ben de kurabiyemin hamurunu hazırlamaya geçtim. Uygun bir yoğurma kabının içerisine 250 gram tereyağı veya margarin de kullanabilirsiniz. Üzerine bir adet yumurta sarısı, bir çay bardağı yoğurt ve bir çay bardağı sıvı yağını ilave edelim. Ve tam 3 yemek kaşığı pudra şekeri kullanıyorum sevgili arkadaşlarım. Bu gibi kurabiye tariflerinde kesinlikle toz şekeri kullanmanızı tavsiye etmiyorum. Bir paket kabartma tozu ve bir paket vanilyayı da ilave ettikten sonra ilk önce şöyle elimle güzelce malzemeleri karıştırıyorum. Dilerseniz bu işlemi bir tahta kaşıkla, spatula ile veya bir çırpma teliyle de yapabilirsiniz.
Ve daha sonra kontrollü bir şekilde unumuzu ilave edelim. Bu tarifimde ben toplamda 4,5 su bardağı un kullandım. Ve yumuşak bir hamur olmasına özen gösterelim sevgili arkadaşlarım. Ve margarin veya tereyağı ne kullanıyorsanız mutlaka oda sıcaklığında olsun. Hatta akşamdan eğer dolabınızdan çıkarırsanız daha güzel olur. Evet, şöyle güzelce yoğurdum. Kesinlikle kurabiye hamurunu çok fazla yoğurmayın. Lastikleme yapar ve şekil vermekte zorlanırsınız. Şöyle birazcık elinizle kontrol edin. Yani böyle şekil almakta zorlanmıyorsa tamamdır. Daha sonra hamurumu ben tezgahımın üzerine aldım ve bakın sevgili arkadaşlarım. Bu tarifte dilerseniz teker teker beze alın. Tıpkı bir içli köfte gibi içerisine öncesinden hazırlamış olduğumuz iç harcını yerleştireceğiz. Ama bakın bence bu şekilde çok daha pratik oluyor. Ben bütün hamurumu, yani istediğiniz büyüklükte yapabilirsiniz. Ben toplamda 30 adet kurabiye hazırladım. Böyle çok büyük veya çok küçük değil. Tabii daha büyük, daha küçük kurabiyeler de hazırlayabilirsiniz. Ben bütün hamurlarımı ilk önce beze alıyorum. Tabii şuna da özen gösterelim. Yani hepsinin aynı boyutta olmasına özen gösterelim. Tabii ki biraz büyüklü küçüklü olabilir ama ne kadar böyle aynı boyda olursa o kadar şık olur. Ve bakın sevgili arkadaşlarım, bütün hamurlarımı beze aldıktan sonra ben şöyle birkaç tanesini elimle büyüteceğim. Böyle mümkün olduğu kadar incecik hamurlarımızı açalım. Dediğim gibi bu işlemi teker teker yapabilirsiniz. Hatta ben şöyle yapıyorum, yani video çekmediğim zamanlar bütün hamurlarımı açıyorum. İç harcını içerisine yerleştiriyorum. Böylece iç harcını da tam hamurlarıma göre ayarlamış oluyorum. Biraz fazla biraz eksik olmuyor, yani tam olarak ayarlıyorum. Öyle daha pratik oluyor bence. Evet, şöyle birkaç tanesini açtım. Daha sonra içerisine böyle dolu dolu bir tatlı kaşığından fazla olacak şekilde iç harcını yerleştiriyorum. Böyle fazlaca iç harcı olan bir tarif oldu sevgili arkadaşlarım. İçerisindeki o ceviziyle, üzümüyle veya kayısısıyla o kadar lezzetli bir tarif oldu ki. Tabii eğer evinizde varsa birkaç tane incir de kullanabilirsiniz. Çok lezzetli olur. Bende olmadığı için ben kullanamadım. Evet, görmüş olduğunuz gibi hamurların tam ortasına yerleştiriyorum. Daha sonra kenarından böyle toparlayarak tekrar beze şekli verelim. Evet sevgili arkadaşlarım, siz videomu izlerken benim de sizden küçücük bir ricam olacak. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, yeni videolarımdan haberdar olmak için bildirim zilini açmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın lütfen.
Kanalımın büyümesi ve güzel bir yerlere gelmesi için sizin desteğinize çok ihtiyacım var. Videolarımı, tariflerimi sevdiğiniz kişilerle paylaşarak da bana destek olabilirsiniz. Ve ben gerçekten destekleriniz sayesinde kanalımın çok güzel yerlere geleceğine gönülden inanıyorum. Tariflerimi mümkün olduğu kadar net bir şekilde paylaşmaya, anlatmaya çalışıyorum ama hani olur ya unuttuğum, atladığım bir yer olursa yorumlardan sorabilirsiniz. Mutlaka gördüğüm anda dönüş yaparım. Ve tariflerimi denersiniz. Olumlu veya olumsuz yorumlarınızı bekliyorum. Yorumlarınız gerçekten benim için çok kıymetli. Küçük bir yorum, küçük bir emoji, hatta küçük bir nokta da bıraksanız gerçekten çok değer veriyorum ve bu şekilde bana destek olduğunuzu biliyorum. Hepinize desteklerinizden dolayı tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Evet sevgili arkadaşlarım, biz sohbet ederken ben de bütün kurabiyelerimizin şeklini vermiş oldum. Daha sonra bu tarifimde bir adet yumurta kullanmıştım. Yumurta sarısını hamuru için kullandım. Beyazını ise yüzeyi için ayırmıştım. Şöyle bir su bardağı kadar da yine ceviz içi kullanıyorum. Bakın sevgili arkadaşlarım, ilk önce böyle tek tarafını yumurta beyazının içerisine böyle buluyorum. Daha sonra ceviz içerisine böyle kenarlarına da biraz fazlaca olacak şekilde buladıktan sonra yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsime yerleştiriyorum. Şöyle birazcık mesafeli olmasına özen gösterelim. Çünkü birazdan da göreceksiniz çok güzel bir şekilde kurabiyelerimiz biraz kabaracak. Ve daha sonra 180 derecelik fırında ben 25 dakika kadar pişirdim. Bakın sevgili arkadaşlarım, kesinlikle hiç soğumadan sıcağı sıcağına üzerine bir kaşık yardımıyla pekmezi şöyle dilediğiniz gibi üzerine dökebilirsiniz. Ben toplamda bir çay bardağı kadar pekmez kullandım. Yani pekmez biraz kenarlarına akacak, o yağlı kağıdın üzerine dökülecek ama hiç sıkıntı değil. Kurabiye o kadar güzel çekecek ki bu aşamada kurabiyelerin tamamen sıcak olmasına özen gösterelim. Bence çok fazla dökmenize gerek yok. Böyle görmüş olduğunuz gibi birazcık, yani şöyle yarım tatlı kaşığı kadar diyebilirim. Bir kurabiyenin üzerinde herhalde aşağı yukarı bir yarım tatlı kaşığı pekmez döküyorum. Ve daha sonra soğuduktan sonra servis tabağımın içerisine alıyorum. Şöyle en az bir yarım saat mutlaka soğumasını bekleyin sevgili arkadaşlarım. Ben şöyle görmüş olduğunuz gibi bu kadar 40 tane kurabiyelerim çıktı ve boyutunu da görüyorsunuz sevgili arkadaşlarım. Çok büyük veya çok küçük değil. Bence çok ideal. Ben kapak resmi almak için şöyle bir tanesini ortadan bölmüştüm. Bakar mısınız? Gerçekten görüntüsü çok güzel, inanılmaz lezzetli bir tarif oldu sevgili arkadaşlarım. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum.
Şöyle bir kez daha o iç kıvamını, iç dokusunu da sizinle daha yakından paylaşmak istiyorum. Gerçekten denenmeye değer bir tarif, denersiniz. Mutlaka olumlu veya olumsuz yorumlarınızı bekliyorum. Evet sevgili arkadaşlarım, siz videomun son halini izlerken ben de sizinle vedalaşmış olayım. Bugünlük de benden bu kadar. Videomu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Deneyecek arkadaşlara şimdiden afiyet olsun. Allah'a emanet olun.